Zorladı ya. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bora Bora gelsene. Hadi dünyamıza dönmüşüz, ne güzel. Oh be. Şu koleksiyon böl koleksiyon bölgemizi kontrol edelim rahat rahat. Oha bak, ne diyeceğim sana. Bence ne yapalım biliyor musun? Dur, yanlış yoldan gittim. Burası yanlış yol. Ya gelsene şuradan. Bak ne diyeceğim sana. Bence bu piramidi birazcık düzenlemeliyiz. Ne dersin ya? Yani çok güzel duruyor ama böyle bence çatısını falan düzenleyelim diyecektim. Ne de end portalı var burada. Ne nedir? Hatta büyü masası var. Ne? Hayır değil. Bak, sen bence eşyalarını al buradan. Çünkü Nether'a gidip ejderhayla savaşacağız demek bu. Yeteri kadar al ha. Her şeyden alma. Tamam. Oha, benim envanterde varmış bu arada ölümsüzlük totemi. Evet. Harbi. Dur. Hah, yavaş düşme aldım. Hmm, bakayım mı? Dur, elitra, elitra almadım ben. Elitra aldım. Ha, hayır, bir tane altın elma aldım ben. Evet. Hmm, gayet iyi bence. Sonuçta altın elma aldık. Bir set altmış dörtlük bize yeter. Hı hı. Gidelim mi? Bu arada ben de bir an gerçekten tahta kılıç çıkacak sandım. Niye? Olmaz. Hadi gidelim. Envanterini niye ayarlıyorsun? Aa, yatak verilmiş. Ben yatakların neden verildiğini çözdüm. Ee, yatakları orada patlatacağız. Böylece ejderha hasar alacak.
Hı, çok saçma. Hazır mısın? Girdim. Evet. Nasıl oraya geçeceğiz? Dur hava. Dur. Heh, tamam. Güzelce buraya in bir. Of, bu taşlar kırılmıyor ya. Fark ettin mi kanka? Bu kadar da T N T'miz var ama çakmağımız yok. Hayır, yatakta patlatacağız zaten. Boş ver. Yatakta e, lavlar çıkacak ya. Aa, Bora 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 öleceğim. Öleceğim. Ne? Işınlanıyorum. Öldüm ben. Saldırmıyorlar değil mi? Ha, ne yapacağız? Hayır. Hayır. Hı? At. At. Ee, evet. Hiçbir şey değişmedi. Nasıl çıkacağız oraya? Bana bir söyler misin? Aa, buldum. Bende bayağı fazla T N T var. T N T'lerle çıkacağım. Tabii. Dur şunları kırayım. Ee, al. Al bayır. Bir set. Hı. Heh, tam yukarısı uygun mu şu anda? Evet, tam yukarısı. Ben buradan çıkıyorum.
Aa, ulaştım sayılır hadi. Ulaştık. Şimdi eline gelebilecek kadarını kır. Düştüm. Ha? Ender ejderhası mı? Kanka önce yukarıya çıkmalıyız. Yukarıya nasıl çıkacağız? Aa, bak tam orada. E, oradayken ne yapacağız biliyor musun? Bak, ölümsüzlüğü tak. Aa, dur ben de ölmeyeyim. Aklıma bir fikir geldi. Bir de koy yatak. Koy. Koyamıyorum Berca. Ha, doğru. Ender ejderhasının gitmesi lazım. Ona kılıçla vur. Ender ejderhasına. Aa kanka, indiriyorum canını. Vur sen de. Can alamıyor şu an. Hayır. Can alacak şimdi. Bak, can alıyor. Aa, buldum. Oraya T N T ile çıkayım. Hmm, hmm, tamam. Çıkmıştım zaten. Dur. Hayır ya. Uf, az kalsın ölüyordum. Neyi? Benim mi? Hayır. Yok. Yatak patlatacağım.
Dur. Şuraya koydum. Şöyle de koydum. Ah, yes oldu. Sağ ol. Bu ne? Ne? Kanka. Aha geldi. Hazır mısın? Çıkıyorum yukarıya. Evet. Hayır düştüm. Hayır olmaz olmaz. Olamaz olamaz. Çık. Hadi. Koy, koyamıyorum. Ölecektim. Gitti mi? Oh. Nasıl koyamadım? Patlaması gerekiyordu. Patlamadı. Plan işe yaramadı. Kanka bütün bunları okla vuracağız şimdi. Ne yapacağız? Ha? Al. Ne riski? Ender incin mi? Ender, en, e, Ender incin mi var? Aa, ne oluyor? Enderman, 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 Enderman. Hayır öldüm öldüm ya. Geldim. Ne oluyor? Bir şey öl bir şeye öleceğim. Aa, koru beni. İkisi de saldırıyor. Üçü de saldırıyor hatta. Dördü de hatta beş hatta altı.
İki kalbim var hala. Dur, sana T N T göndereceğim. Işınlanıyorum. Geldim. Aa! Oh, öldün mü? Huh. Aa, büyülü altın elmayı yemedik. Ye. Tamam. Ne? Oh, öldürdüm. Hazır mısın? Veriyorum. Al. Bütün T N T ile al. Bütün he- değil de al. altmış dört. Hayır. Ha, evet verdim sana. Pardon, vermemişim. Al. Al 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 al. Al al. Sizden de bir kurtulamadım. Gel buraya. Gel. Ay, anca ışınlan. Ne oluyor? Ok atacağım. Hadi. Hala bir sürü okun var. Yanına geldim. Aa, dur. Bunu bir çekil. Lütfen çekil lütfen. İyi, al, çekildim. Şu Enderman'e bakayım, Ender Pearl alacağım. Ya bu iki saniye bakmadım ya.
Aa, Ender incisi aldım. Onları bana atar mısın? Tamam anne. Beş dakika.
Ha, Bora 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 Bora. Bence bu ilk bölüm olsun. Benim kapatmam lazım çünkü çok e, akşam oldu. E, ikinci bölüm devam edelim, tamam mı? Yani yarın. Hayır, Ender ejderhasını sonraki bölüm öldürelim işte. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.